Zaten kim bilir nerededirler.
Vallahi şöyle bir bakın. Nereden yanık kokusu geliyorsa oradalardır. Alev alev yanıyordur oldukları yer.
Yani hayır, hayır ben hani anlayamıyorum. Sonuçta bir hediye verip geleceklerdi değil mi yani? Nerede kaldılar ki acaba?
Şimdi hediyesine göre değişir Aslı'cığım. Mesela hediyenin yanında kalbini de veriyorsa o zaman mevzu değişir.
Öyle mi olmuştur diyorsun? Vallahi bitti bizim kız. Gitti. Yok.
Vay be. Tertibimin yanında olmak isterdim şimdi.
Hmm. Oldu olacak. Gir aşıkların arasına iki yanağından böyle öpücük alsınlar Kerem. Ne işin var aşıkların arasında canım?
Benim sana yani söylemem gereken
Ağlıyor musun sen? Ya ne oldu ki şimdi?
seni kaybetmek istemiyorum.
<laughs> Gerçekten ilk öpüşmenin ardından tam da duymak istediğim sözcükler. Ya ne demek ben seni kaybetmek istemiyorum. Asıl ben seni kaybetmek istemiyorum Hayat Bektaş. Zor buldum ama kolay bırakmaya niyetim yok.
Sana yalan söylemiş olsam bile mi?
Ne konuda?
Çok, çok önemli bir konuda.
Bana hissettiklerinin dışında çok çok önemli bir konu yok.
Ben Suna Pektaş değilim Murat. Biliyorum. Kulağa çılgınca geliyor ama gerçek bu. Gerçek adım Hayat Uzun. Giresun'da orta halli bir ailenin kızıyım. Başkasının kimliği ve C V'siyle işe girdim. O kadar dil bilmiyorum. O okullarda da okumadım. Ben düşündüğün insan değilim yani.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Yap, yapma Hayat. Bana yalanla gelme, yapma.
Ben bu kolyeyi alamam. Çünkü buna layık değilim.
Ağlıyor musun sen? Ya ne oldu şimdi?
Mutluyum. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Ondan.
Ay geliyorlar. Şu güzelliğe bak.
Kız Aslı. O Murat bizim Hayat'ın elini mi tutuyor? Öyle vallahi. Ya bizim kız da ne kadar mutlu görünüyor. Kız bunlar nikah bastı mı yoksa?
Yoksa? Ee, acaba?
Ağlayacağım şimdi. Onca zorluktan sonra kavuştunuz mu? Sevgili misiniz?
Dünyanın en tatlı inatçısı. Zor ve güzel kadını. Artık benim sevgilim.
Dünyanın en zor ve en güzel adamı da benim sevgilim.
Nihayet öpmek istiyorum.
Tuval.